O ne ya? O kadar buz olur mu ya? Bu ne la?
Çek çek.
Ah.
Bize çektikler nerede?
Bakayım.
Hadi çek lan. Hava çok soğuk diyeceğim.
Video çekiyor zaten.
Video çekiyor direkt. Video çekiyor da.
İnsanlar. Çok soğuk hava. <laughs> Şu an reportaj yapıyoruz sayın seyirciler.
Erta.
Şu an hava eksi 35 derece, sümüklerim akma izin vermeden don şey oluyor.
Evet. Evet Oksay Bey.
<laughs> Don oluyor.
Görüşlerinizi alalım. Bu soğuklarda neler yapıyorsunuz?
Hava çok soğuk.
Eksi 80.
Hava çok soğuk bak.
Evet.
Size söylüyorum.
Ha, lütfen dışarı çıkmayınız diyor.
Türkiye'de insan varsa gelecek misal gelmesin. <laughs>
Evet.
Dalala donları.
<laughs>
Biz donlarız.
Evet.
3 tane şehit gitti bu sabah.
Bayırda hayvanlar falan görüyorsunuz mu?
Kik mik.
Geyik meyik öyle.
Akşam kurt gördüm.
Hadi ben.
Çok korktum.
<laughs> Kaç?
Ne yapıyordu siz gördüğünüzde? Gördüm sizi, dikkat çekin.
Görmedi beni.
Ha.
Ne kadar büyüktü?
Çok büyüktü. Ben çok korktum.
Kestirmeden önce ne kadardı? Kestirmeden önce.
Kaç kilo muydu? Kilosu mu?
Bakıyorum. Bakıyorum da Oksay Bey çok etkilenmiş kurtu görünce. <laughs>
Kurtlu şeyle atamamışlar.
Durun, buz tutmuş. <laughs>
<laughs>
Evet, 34 plaka bir araba görüyoruz arkada.
Evet.
Evet kardeşlerim.
Bu arabanın sahibini görebilir miyiz?
Evet kardeşlerim. Gelin resmi çıkalım.
Evet. <laughs> Evet. Bu kardeşim burnu biraz büyük. Buz durmuyor. <laughs>
<laughs> Kalın buz durmuyor ya. Bak. Kalınlığı ne kadar bu buzun değil mi? Gene de durmayacak. Getir.
Durmaz.
Getir kardeşim. <laughs>
Geçen gün gördüm. Yumruğunu burnundan çıkarıyordu.
Burnunu yumruğuyla mı temizliyor?
<laughs> Ne yapacak artık?
<laughs>
Kömür çıkartıyor. <laughs>
Mikrofona koy şimdi sen.
Evet İsmet. Bayırda kurt gördüğünü söylüyorlar. Yok ya ben görmedim.
Aa, yapsana.
Amcası
Siz bir vatandaş olarak ne hissediyorsunuz? Bulgaristan'da mutlu musunuz?
Ben çok korktum Bulgaristan'da.
Okul nasıl okul?
Çok iyi abi. Duruyor yerinde. Hiç gitmiyoruz. O da gitmiyor bir yer.
İki var mı iki?
Abi direkt 3 var mı diye sorsan yeri. <laughs>
Evet. Siz vatandaş gelin buraya. Gelin. Gelin röportaj yapalım.
He?
Ahıra niçin gittiniz? Cevap verin.
Altınları siz sakladınız.
Bak niçin gitti beni ha?
Gösterin.
Bak. Bak.
Çek vatandaş çek görsünler.
Altın yumurtlayan <laughs> tavuk.
Yok.
<laughs> Tamam gidebilirsiniz.
Niçin gitti beni ara?
Hadi.
Korktum ya.
Akşama YouTube'dasın Lena.
Tavayı vuracak.
Akşama YouTube'dasın.
Akşama internettesin diyor, internette.
Trip atıp piklanacağız de.
<laughs> Bilgisayarda koyacaklar seni.
Gelecek mi?
<laughs> Suyunu çıkarıyor, suyunu çıkarıyor.
Suyunu sal var bak.
Suyunu çıkardı koca buzun. <laughs>
Elektrik kaçağı yapıyorsunuz diyorlar, doğru mudur?
Kaçak elektrik kullanıyormuşuz, doğru mu?
Yok ya 200 lira geliyor her ay.
<laughs> Bakıyorum da köyün elektriğini siz ödüyorsunuz.
Evet ne yapalım?
Aydın Aga'ya geçmiş olsun ettin mi?
Ne oldu, dondunuz galiba?
Çok soğuk.
Aydın Aga'ya geçmiş olsun aradın mı?
<laughs> Aydın gene bu sabah şeydeydi.
<laughs>
Nerede?
<laughs> Şeye indi.
Aydın kalp krizi geçirmiş.